Ya.
Merhabalar.
Anneme geldik. Hadi bak. Orada da varmış.
Evet, jelibon varmış orada da. Merhabalar. Biz İzmir'e geldik değil mi?
Burası.
Anneannemizin yanına geldik. Buradaki A V M'ye geldik. Toprak, ne yapacağız? Bugün pembe challenge yapacağız. Toprağın terlikleri pembe, elbisesi pembe, tacı pembe. Bugün her şeyimiz pembe. Pembe yiyecekler yiyeceğiz. Pembe oyuncaklar alacağız.
Pembe pembe bak. Pembe bu amca.
Var mı orada pembe?
Bak pembe.
Evet.
Hadi oynayalım.
Tamam, o zaman para atalım.
Pembe.
Al bakalım Toprak.
Ay.
Dur. İki tane atacaksın Toprak. Ver bana. Beraber atalım. Tamam, at hadi. Bir. Dur. İnsin. Bir dakika. O gitsin. Bir. Bir tane daha atacaksın. Tamam. Şimdi düşmesi lazım.
Ay mani nerede ama?
Şansımıza mavi mi geldi? Tüh, pembe gelmesi lazımdı. Olsun. Aras'a hediye edersin.
Aşım.
Evet. Aras'a hediye edersin Toprakçığım.
Hayır.
Tamam. Başka? Toprak, bundan da denemek ister misin şu alttakinden?
Nerede?
Şu toplardan. Tamam. Hadi bir de onu dene. At bakalım.
Şimdi.
Al bakalım.
Amcasında amca.
Şeker mi deneyeceksin? Tamam. Sakız o. Meyveli sakız. Çevirelim meyveli sakızı. Çevirelim, çevirelim. Aa, yere düştü. Sarı düştü. Tutamadık. Neyse. Bir şey olmaz. Dönüşte bir daha deneriz. Bozuk para yap- bozuk paramız yok şu an. Tamam, hadi gel. Şöyle bir gezelim.
Bak bunu da bak hepsini.
Tamam, hadi gel şöyle bir gezelim bakalım pembe neler bulacağız.
Hayır bak şuna bak. Hadi ne?
Toprakçığım, şöyle etrafında döner misin bir? Evet, her şeyimiz pembe.
Deme.
Hadi gel bir de buraya bakalım.
Burada da varmış. Anne bak.
Oh.
Orada da varmış. Ne Kapıyı.
Evet.
Anne kapı bak.
Aa, burada çikolata da varmış Toprak, çeşit olarak.
Kap.
Bak. Evet, bizim orada bak bir tek jelibonlar var.
Evet kapı.
Oo, çeşit çok var.
Evet var. Bunlar da var. Bunlar da var.
Tamam, dönüşte alıyoruz.
Bunlar da. Anne bir şeyden arkadan.
Ne gördün?
Ne? Ne sana Ne?
Ne gördün anneciğim?
Şeker.
Pembe şekerler alacağız Toprakçığım. Ne var orada? Gel bakalım. Bunlar ne? Aa, arabalar Toprak.
Ben bilmişim.
Binmek mi istiyorsun? Bunların pembesi yok muymuş?
Tanesi yok mu?
Olmadı. Kırmızı ya da turuncuya bin.
Bulmuşum.
Soyadımız Portakal bizim. Turuncu olur mu? Evet, turuncuya binersin. Mükemmel olur. Ve bir hayvan bulabilecek miyiz?
Evet ben alan. Aa buldum.
Buldun mu?
Evet bak.
Bakalım. Aa, evet.
İki tane var.
Aa, iki tane bak, bir de orada puantiyeli var. Evet, bu olabilir. Biraz koyu pembe ama olsun. Pembe.
Anne sen gel. Bunda, bunda bir anne.
Bir de ötekisine bakacak mısın?
Hayır bak.
Buna mı binmek istiyorsun? Ben şu ötekisine de bir bakayım. Merak ettim. Tamam mı? Kolay gelsin. Hmm.
Ay istemiyorum bunu.
Tamam.
İstemiyorum.
Tamam, onu alalım. Biz ona binelim. Tamam.
Ana.
Şey, ona binebilir miyiz? Ee, on kaç? beş dakika binsin şimdilik. Çünkü farklı şeylere de binmek isteyecek. beş dakikasını sen ya.
Ha, ya başka şey.
Tamam, ona biniyorsun şimdi. Tamam. Ablan çıkarsın. Ver bakalım topunu. Burada süreceksin. <laughs>
Bu da şurada.
Çok tatlı.
Bu da şurada zaten.
Evet.
Burada.
Toprak bak, bu maymun.
Yeniden.
Zebra.
Ondan gireceğiz.
Bu bu bak senin gibi tek boynuzlu Toprak. Senin tacın da öyle.
Güzel. Bu çok güzel.
Evet, çok güzel. Tamam, kendine doğru çevir. Bravo Toprak, çevirdin işte. Döndür döndür direksiyonu.
Hadi. Yanıma ne?
Tamam, yanındayım ben senin zaten. Evet, kendine doğru çevir Toprak. Çevir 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 çevir. Evet. Bravo sana. Devam et.
Tamam.
Evet evet, devam et.
Tamam.
İstiyorsan ben de arkana geleyim.
Evet.
Ay toprak sürüyor.
Aferin, işte bu kadar. Bak sen kendin sürüyorsun. Ben arkandayım anneciğim. Toprak,
Aha.
Evet, bravo Toprak. Başlat hadi gel. Gel gel bana doğru gel. Bana doğru gel. Evet, aferin kızıma benim. Evet evet devam et Toprak.
Ben de.
Çok güzel. Evet dönelim, şöyle dönelim. Geniş geniş dönelim. Evet, aferin sana. Aferin sana, geniş geniş. Çok iyi. Evet evet evet. Aferin sana Toprak. Nasıl, kolay mıymış sürmek? Sen çok istiyordun bu hayvanlardan. Senin gibi tek boynuzlu. Senin tacın da öyle. Çok iyi denk geldi Toprak.
Çok güzel anne.
Çok mu beğendin?
Evet. Annesi benden kendi.
<laughs> Gelme gelme. Oo, bravo sana. Sen küçükken binmiştik Toprak, ben sürmüştüm. Şimdi kendin sürebiliyorsun.
Evet.
Aferin sana.
Burası bir şeylerden.
Dön hadi dön. Gidelim. Akülü arabaya da bin.
Nerede?
Evet, pembe renk olacak. Hadi bakalım.
Nerede? Ah,
Meloş sen ver, ben sana. Hadi bakalım. Evet, pembe boşalmış mı?
boşanmış.
Tamam. Tamam, şimdi ablan çıkaracak. Bineceksin. Bekle. Pembe biraz hızlı gidiyormuş Toprak.
Sen arkamdan gel, tamam mı?
Tamam. Tabii ki geleceğim. Ben seni çekiyorum zaten annem. Hazır mısın Toprak? Kendiliğinden süresi bitecek mi yoksa? Tamam, teşekkürler. Bin Toprakçım.
Şuna dokunma, bu çok hızlı gidiyor. Hızlı burada. Gaza basarsan gider, çekti mi durur.
Tamam, hadi başla bakalım. Dön. Evet, bravo.
Gelsene sen de.
Evet, tamam, geliyorum. Beni ezersin diye korkuyorum Toprak. Teyzeni ezme sakın. Bas gaza. Anneciğim. Bravo Toprak, çok güzel sürüyorsun. Senin zaten akülü araban var anneciğim, biliyorsun sen. Bizim akülü arabamız kırmızı ama bugün pembe challenge yaptığımızdan dolayı her şeyi pembe kullanacağız. Pembe bir ata bindik. Şimdi pembe bir akülü arabaya biniyoruz. Aferin benim kızıma. Ay Toprak, çarpıyordun sanki. Korktum. Ha, onu annesi yönlendiriyor anneciğim. Uzaktan kumandayla. O daha küçük çünkü kardeş. Aras büyüsün, onu da getiririz Toprak. Dön hadi buradan.
Artık bitti.
Yok, bitmedi annem. Devam edebilirsin.
Artık bitmiyor, bitti bu.
Bitmedi, bitmedi. <laughs> Sen bitsin mi istiyorsun yoksa?
Ya. Deneyim şimdi.
Evet, hadi dönelim. Dön dön dön, çevir direksiyonu. Şansımıza pembe akülü arabada varmış Toprak.
Onu baksana. Bak.
Bırakmış mı çocuk akülü arabayı orada?
Baksana. Onu benim.
Ha.
Beğendim.
Evde senin akülü araban gibi mi? Aynı mı?
Hı hı. Kırmızı da var bak.
Aa, kırmızı da varmış, evet. Şimdi yemek yemeye gidelim mi?
Evet.
Hadi bakalım, yemek zamanı şimdi. Pembe yiyecekler bulamazsak hamburger alırız biz de, olur mu? Evet, böyle bir hakkımız olsun. Şimdi pembe yiyecekler alacağız anneciğim. Bakalım pembe neler alabiliriz. Haribo. Ee, ama o şey değil anneciğim.
Ne oldu?
İçini göremiyoruz. Bak şöyle pembe dişler var. Pembe beyaz.
Aa, bak penne bu.
Bundan alabiliriz.
Penne bu ama.
Tamam, şunu alalım Toprak, şu pembe dişleri.
Ay yemem de. Yemem.
Tamam.
Yemem. Anne yemem.
İyi, tamam, o zaman bunu bırakıyorum. Yemek istemiyormuş.
Ye ye ye.
Toprak, ha evet, o süper, harika bir şey buldum. Pembe çikolata. Evet, onu alalım. Yanımıza başka pembe.
Penne bu.
Pembe bakalım şunların içi acaba. Aa, Toprak buldum.
Bunlar da çilek bak.
Bak bak, donut.
Çilek çilek.
Pembe, bunlardan alalım.
Çilek bak. Çilek bu.
Evet, içi çilekli onlar da olabilir. Bak bu da olabilir Toprak, bunun üstü pembe.
Ay bu bu.
Tamam, onu da alalım, bunu da alalım anneciğim.
Ay anam kötü be.
Tamam, keşke sepet de alsaydık. Topun düştü. Topun düştü. Dur dur, ben bakarım. Sen kalk yerden.
Ay
Teyzem bakar ya da teyzesi. Şu alta topumuz düştü. Bir bakabilir misin sen? Gel sen. Gel Toprak. Pembe başka ne bulabiliriz? Aa bak. Şurada pembe ama bunların içleri siyah.
anne bunlar
Ama onların şeyleri dışı pembe anneciğim. Bak şu. Ha, pembe puf alabiliriz. Gel Toprak. Bak pembe puflar var.
Alamayız.
Evet, ondan al. Evet, ondan alabiliriz.
Alamayız. Bunda.
Evet. Tamam. Başka? Başka pembe. Pembe içecek alalım Toprak. Dolaba gidelim, pembe içecek alalım şişe.
Evet. Hadi varım içe
Hadi içecek bulalım. Tamam, pembe içecek. Gir bakalım. Kola burası. Su. Şişe meyve suyu Toprakçım. Pembe. Pembe içecek yok gibi. Buldun mu?
Buldum.
Hani?
Bak bak.
Aa, bravo sana.
Buldum.
Evet, çilekli.
Yeke.
Çilekli, evet evet. Evet, bu olabilir, pembe bulduk.
Anne.
Aa, süper, pembe şişeli su.
Anne bunu istiyorum ben.
Ama o sarı.
Ay bunu istiyorum ben. Çok seviyorum bunu.
Sarı yaptığımızda onu alırsın. Pembesini al istersen.
Sen istiyorum bu.
Evet. Su şişen de pembe olsun. Gerçi yanımıza almıştık pembe su şişesi.
Anne mi?
Tamam, başka var mı pembe içecek? Yok, tamam, yeterli Toprak.
Anne ne?
Tamam, hadi çıkalım yukarıya. Tamam mı? Hadi gidelim. Sadece kendine mi aldın?
Bakın.
Tamam. Tak bakalım. Tak tak. Bakayım yakışacak mı? Aa, çok yakıştı. Arasa da alsan olmaz mı bir tane? Neden?
Ama
Küçük mü? Tamam, takip edeceğiz. Nereye gitti Buse? Gel. Gel gel bakalım nereye gitti Buse?
Çocuk yemek yeri var. Oyun alanı kapalı.
Kuşum. Anneciğim, akıllı oğlum benim. Anneciğim, kapalıymış orası.
Ama şurada oturup yiyebilir.
Şimdi otur bir yerde. Bak şu şurada da oturabilirsin Toprak. Çocuk alanında.
Hmm. Ne yiyorsun? Başka?
Abi ya.
Başka? Ne içiyorsun?
Kola.
Evet.
Toprak, hangi yiyecekten başlayacaksın şimdi?
Bundan.
Sudan başlayacaksın.
Bakın.
Tamam, suyunu teyzesi suyunu açabilir misin?
Ne ne?
Ama o biraz zor açılır anneciğim. Ver açsın.
Kaleci
Yemeğini yedin. Şimdi abur cuburda sıra. Hayır, kola yok, kola yok Toprak. <laughs> Kola yok. <laughs> Ayran daha iyi değil mi? Evet. Evet, şunları da açalım teyzesi.
Hangisinden yiyeceksin?
Hepsini aç istersen. Şu donutu aç. Ee, erimeden.
Ay yemedim.
Yemeyecek misin?
Tam ondan ye.
İyi, tamam. Hamburgerine devam mı edeceksin?
Toprak.
Yok yani kaya.
Tamam, onu iç.
Toprak şuna bak.
Ay, yemedim.
Bakayım üstü pembe mi? Evet, pembe. Neyse, Toprak çok yemek yedi, hamburger yedi. Şu an yemek istemiyor. Tamam. Bunları sonra yiyeceksin o zaman, tamam mı? Aa, teyzen ısırdı bile.
Yiyeyim ama bunu yiyeyim.
Olamaz. <laughs> Olamaz. Pembe challenge'ımızı ne yapıyorsun sen? Te- Evet, evimize geri dönüyoruz şimdi. Pembe challenge'ımızı burada bitiriyoruz. Son olarak Toprak ne aldık? Toy box.
Efendim.
Onu da pembe aldık. Onu da pembe.
Onun e, buldum sana.
Toprak, onu açacak mısın?
Evet burada ama.
İçinde ne var o toy box'un?
E, saça bak. E, saça bak.
Şekerle sakız var.
On dokuz. Bu kadar.
Oyuncak, o küçücük kutunun içinde şeker, sakız ve oyuncak mı var?
Evet bu kadar.
Tamam. Bir elini sallar mısın Toprak?